Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda dünyanın en müthiş doğa harikası lokasyonlarını derledik. Bir gün bunlardan birine giderseniz lütfen bizi hatırlayın. Burası Aşk Tüneli. Ukrayna'nın Klevan şehrinde bir yer. 3 kilometre boyunca böyle gidiyor. Aslında tren yolu. Zamanla aşıkların el ele yürüdükleri romantik bir yürüyüş yolu haline gelmiş. Bu görüntü Photoshop değil. Burası dünyanın en büyük kurumuş tuz gölü olan Salar de Uyuni. Bolivya'nın güneybatısında adeta tuzdan yapılmış bir çöl. Buraya dünyanın en büyük aynası da deniyor. Alaska'dayız. İşte ünlü Mendenhall buz mağaraları. Gitmesi maalesef çok zahmetli. Çünkü ulaşım sadece kanoyla yapılıyor. Sonra da buzullara tırmanıyorsunuz. Maalesef mağaralar küresel ısınmadan ötürü her geçen gün eriyor. Burası Çin'deki Kızıl Sahil. Kırmızılığının sebebi bir tür deniz otu olan suaeda. Bu bitki Nisan-Mayıs gibi yeşeriyor, sonbaharda da kırmızı halini alıyor. Bölge aynı zamanda dünyanın en büyük bataklığının hemen yanında. Bunlar Hollanda'daki lale tarlalarının havadan görünüşü. Rengarenk laleler yan yana geldiğinde muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Bu arada Hollanda'ya ilk lale tohumlarının 1550'li yıllarda Osmanlı'dan gittiğini de söyleyelim. Burası da bir başka çiçek cenneti olan Hitachi Deniz Kenarı Parkı. Bulunduğu yer Japonya'nın Hitachinaka şehri. Park en çok mavi gözlü bebek denen çiçeklerle ünlü. Hitachi'de bu çiçeklerden 4,5 milyon adet var. Buna cehenneme açılan kapı deniyor. Türkmenistan'ın Ahal bölgesinde 70 metrekare çapında bir krater. Aslında bu bir doğal gaz kaynağı. Gaz yandığı için böyle bir görüntü oluşturuyor. Meksika'daki Naica madenindeyiz. Burası bir selenit madeni. Şeffaf alçı taşı da deniyor. Görüntüyü oluşturan selenit kristalleri ama bu madende daha çok çinko ve gümüş çıkarılıyor. Burası Yeni Zelanda'nın en güney ucu. Bölgedeki ağaçlar Antarktika'dan gelen soğuk ve sert rüzgarlara karşı koyamadığı için eğilmek zorunda kalmışlar. Yol olmadığından dolayı bu manzaraya ulaşmak için 20 dakika yürümek zorundasınız. Bunlar Çin'deki Tianzi Dağları. Anlamı cennetin oğlu demek. 67 kilometre karelik alan adeta Avatar filminin çekildiği yere benziyor. Teleferiğe binerek bu manzaranın keyfini çıkarabiliyorsunuz. Amerika'da Arizona'daki Antilop Kanyonu'ndayız. Burası Kızılderililere ait bölgenin bir parçası. Dünyanın en fotojenik yerlerinden biri olduğu için haliyle kanyona düzenlenen turların en büyük müşterisi de fotoğraf meraklıları. Listemizdeki son iki lokasyon ülkemizden. İlki güzeller güzeli Kapadokya. İnternetteki bu tip listelerde kesinlikle yer verilen Kapadokya'yı mutlaka ziyaret etmek gerekiyor. Yapılacak en güzel şeylerden biri de gün doğarken balona binmek. Ve geldik son muhteşem lokasyona. Gitmediyseniz Kapadokya'dan sonra ziyaret edeceğiniz ilk yer Pamukkale olsun. Ülkemizin en önemli doğal güzelliklerinden biri olan Travertenler UNESCO'nun da Dünya Mirası listesinde. Sırada video önerisi var. Hayatı bilgisayar oyunları gibi oynasaydık nasıl olurdu? Tam şuraya tıklarsanız Yalan Dolan ekibinin en komik videolarından birini izleyebilirsiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.